Denge. Ne olur da dengemizi sağlıklı tutarız? Önce dengeyi sağlıklı tutmak için dengede olma kavramına bir dönüp bakmamız gerekir. Denge için ne kadar şartınız var acaba? Buraları tespit etmeliyiz. Anlar vardır, denge aslında senin öfkenden geçiyordur. Anlar vardır, denge senin sessizliğinden geçiyordur. Şartlar, durumlar ve ortamların içinde en iyi verimi alabileceğin duruş hali. Peki bunu merkezleyemediğimiz sürece sürdürebiliyor muyuz? Merhaba canlar. Ebru Demirhan Yaşam Tasarım Merkezi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz de sizin mekanınıza hoş bulduk. Böylece birçok eve, iş yerine, arabaya ve hayatın içine dahil oluyoruz. Bu iletişimden son derece memnunum. İyi ki varsınız efendim. Denge. Ne olur da dengemizi sağlıklı tutarız? Evet, önce dengeyi sağlıklı tutmak için dengede olma kavramına bir dönüp bakmamız gerekir. Denge için ne kadar şartınız var acaba? Buraları tespit etmeliyiz. Denge de mutluluk gibi çok fazla şarta, çok fazla duruma bağlı ise o zaman ulaşması gittikçe zorlaşıyor. Denge şu anın, mevcut halin konusu olmalı. Denge için önce çok para kazanmalıyım. Sonra iyi bir ilişkim olmalı. Ardından hayallerimi gerçekleştirmeye başlamalıyım ve dengede olabilirim. Hayır, dengede olarak aslında bütün bunları sağlayabiliriz. Yani denge birinci unsur sevgili izleyicilerim. Dengede kalarak istediğimiz işi daha rahat bulabiliriz. Dengede olarak kendi iç dengemizi sağlayarak ilişkimizi çok daha sağlıklı bir hale getirebiliriz. Yani denge bir sonuç değil, denge bir kaynaktır. Bu yüzden de dengeyi dışsallaştırmayı, karşıdaki dağın arkasına koymayı, en dışarıya atmayı bırakalım. Denge mevcut halimizin çok önemli bir parçasıdır. Bunu kabul edelim. Yani önce dengenin kavramını iyileştirelim.
Ve ardından denge kolaydır. Denge için nice hikayeler var. Kaf Dağı'nın üstüne çıkıp damıtılmış 3 damla suyu içtikten <laughs> sonra gibi. Hayır. Hayır. Denge sadece nefes alıp vermektir arkadaşlar. En basit, en kolay haliyle düşünün. Kavramı iyileştirdik ya, şimdi ona bir de kolaylık, rahatlık ve kendiliğinden bakış açısı ekleyelim. Denge hayatımızın parçası, varoluşumuzun bir unsurudur. Artık kolaydır ve kendiliğindendir. Şimdi dengeyi sağlamaya bakalım. Bir insanın dikkati ne kadar dışarıda ise kendi içindeki dengeyi sağlaması da o kadar zorlaşır. Yani çok meraklıysak, başkaları ne yapıyor diye hem kulak hem göz oluyorsak, o zaman dengemiz içeride değil dışarıda çalışır. Peki dışarıdaki hayatı dengeleyebilir miyiz? Hayır. Nereyi dengeleyebiliriz? Sadece kendi alanımızı. Bütün dikkatin dışarıda çalışıyor ise dengeyi nasıl kendi alanında üretebilirsin? Matematiksel olarak mümkün değil. Bu yüzden dikkati dışarıdan içeriye alalım. Başkalarının ne yaptığı senin için neden bu kadar önemli? Bu sorunun cevabını da bulup bir cebimize koyalım. Başka konularda kendisiyle ilgileneceğiz çünkü. Dikkati dışarıdan aldık, merkezledik. Artık denge için bütün malzemelerimiz tamam. Kavramını yeniledik, kolay kendiliğinden bakış açısını yerleştirdik, dikkatimizi merkezledik. Artık denge için hazırız. Peki denge ne? Duyguların, düşüncenin olabildiğince sakin ve huzurlu akıyor olabilmesi. Fakat tırnak içinde olabildiğince. Anlar vardır, denge aslında senin öfkenden geçiyordur. Anlar vardır, denge senin sessizliğinden geçiyordur. Şartlar, durumlar ve ortamların içinde en iyi verimi alabileceğin duruş hali. Peki bunu merkezleyemediğimiz sürece sürdürebiliyor muyuz? Elbette hayır. Diğeri rol olur. Dengeyi merkezleyemediğin sürece gösterdiğin öfke de bir rol, sessizlik de bir rol. Oysa ki dengenin kendi yapısında doğal haline ulaşması için merkezlenmek gerekiyor. Ben dengeyim. Ben her zaman huzur ve dengede kalabilirim. Duygularım dengede, düşüncelerim dengede. Bunun gibi bir bakış açısını da sesli ya da sessiz, yani iç sesle ya da dış sesle günlük hayatın parçası yaparsanız dengelenmek daha kolay olur. Ve olayların içindeyken yapabiliyorsanız ya da o anlar geçtikten sonra bir dış göz olarak baktığınızda bu olayda, bu ilişkideki denge ne, Ben nasıl olsaydım, nasıl dursaydım her şey çok daha iyi ve dengede olurdu. Bu soruları sorarak da kendimize bir dış göz olarak da dengenin ritmini bulmaya çalışalım. Birçok doğru bildiğimiz yanlışımız var. Birçok hassas noktamız var ve bunlar denge kavramını çok hızlı bozabiliyor. Aslında dengenin öncelikli koşullarından birisi de kişiselleştirmeme yasasıdır. Yani karşıdan gelen her şey önce karşının sorumluluğundadır. Karşıdan geleni olduğu gibi alıp alınganlık gösterir, kırılır, hayal kırıklığı yaşarsak, onun sorumluluğunu vermeden söylenen ve yapılan bütün davranışları kişiselleştirirsek çok hızlı dengemizden uzaklaşırız. Çünkü bir başkasının merkezinden kendimize bakmış oluyoruz. İhtiyacımız olan bu değil. İhtiyacımız olan tam tersi. Kendi merkezimizde kalıp kendimizi ve dışarıyı kendi merkezimizden yönetebilmek. Denge kolaydır. Dengede olmak güvenli ve şifalıdır. Kendi dengenizi bulabilmek için bir A4'e ya da dilediğiniz büyüklükteki bir kağıda büyük harflerle öz sevgi, öz saygı, özgüven, öz değer, öz şefkatle merkezimde dengedeyim yazın, yere koyun, ayaklarınızla üzerine basın ve bunu bol bol söyleyin. Yazının frekansı da ayaklarınızın altındaki çakralardan size ulaşsın. Aynı zamanda söyleyerek bu frekansı bir merkez belirlediğiniz için çok daha rahat aktive edebilirsiniz. Hayatın her anında duygular, düşüncelerle dengede olmanıza, varoluşunuzun tüm dünya ve insanlık için bir denge olmasına niyet ediyorum. Şifa olsun.